Kim bilir Ayşegül üzerinde ismimizin yazdığı bu kartonu görünce ne kadar mutlu olacak.
Merhaba Selim.
Ne haber Tuğçe?
Bir de soruyorsun. Bir de soruyorsun. Ne saklıyorsun sen?
Hiçbir şey.
Ya kalbi kime çizdin sen ha? Cenk'e mi Murat'a mı?
İkisine de değil.
Yoksa Toygar'a mı? Barışmak için.
Hayır tabii ki.
Ay inanmıyorum, yoksa bana mı?
Ya Tuğçe. Niye inanmak istemiyorsun? Biz Ayşegül'le çıkıyoruz, tamam mı?
Çünkü eğer inanırsam içimden seni boğazlamak geçecek. Anlıyor musun? Boğazlamak geçecek. Zaten anlamıyorum ben buradayken onunla nasıl çıkıyorsun? Bana bunu nasıl yapıyorsun?
Tamam Tuğçe, sakin ol.
Hadi canım.
Anlayacaksın bunu bir gün, anlayacaksın. Bu
Gel.
Ya Tuğçe hadi.
kalbi hak edenim ben olduğumu anlayacaksın.
Gel Tuğçe,
Tuğçe hadi
Ama o
sakin ol ne olur
gel.
gün de zaten kalbi
hadi.
Tuğçe sakin ol.
parçalayıp senin gözüne sokacağım ama.
Bağırma.
Yok yok. Bunun sol tarafı biraz büyük oldu. Biraz daha kesmek lazım. Ah.
Oh nihayet Selim, saatlerdir seni arıyordum.
Ya kusura bakma Ayşegül, ben de biraz uğraşıyordum.
Ne oldu bu deftere? Ha tamam anladım. Üzerine vişne suyu döküldü. Leke oldu, sen de utancından getiremedin bana.
Yok Ayşegül, o leke değil kalp.
Kalp mi?
Ha? Ya ben sana sürpriz olsun diye kartondan kalp yapıp ismimizi yazıp defterin üzerine yapıştıracaktım. Sonra baktım galiba bende biraz simetri hastalığı var. Baktım böyle sağdan kırp soldan kırp biraz oradan biraz buradan derken bitti. Bu kadar kaldı.
Yani şimdi sen benim için mi ortadan kayboldun? Ve de ben yokken de beni düşünüyordun öyle mi?
Hı hı. Evet.
Çok teşekkür ederim Selim. Çok naziksin. Ve biliyor musun? Bu benim hayatımda aldığım en güzel hediye.
Beğenmiş olmana sevindim.
Eyvah! Korktuğum başıma geldi galiba. Kıvılcımlar çıkmaya başladı.
Ders zili.
Ders zili çaldı. Sen onları al, ben de bunları alayım.
Anlaşıldı. Benim Ayşegül'e bir konuşma yapmam gerekiyor. Ama önce ders. Günaydın çocuklar.
Günaydın hocam.
Toygar, sen niye sıranda değilsin?
Benim gözlerim şey oldu. Uzak yakın hipermetrop. Hipermetrop olmuş ve tahtayı göremiyorum. Ben arkaya geç, ben mutluyum böyle hipermetrop halimde.
Hı? İyi de öyle sıkışık oturmayın çocuklar. Fethi ya da Naci öne geçsin.
Olmaz hocam.
Niye?
Çünkü bu hipermetrop bulaşıcıymış.
Toygar abiden bize de bulaştı. Biz de yakını göremiyoruz.
Tahta işte.
Tuğçe niye yok?
Hocam bilmem ki. Sınıfa bizle birlikte girdi.
Evet hocam. Yalnız şu sırayı görünce kaçtı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.